Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTuber olup çok zengin oluyoruz. Haydi videoya geçelim.
I'm at an all time.
Evet arkadaşlar, videoyu editliyoruz şu anda. Bu arada videoya hoş geldiniz. Umarım video hoşunuza gider ve hep beraber çok güzel keyifli dakikalar geçiririz. Şimdi videoyu paylaştık arkadaşlar. O sırada da birazcık uyuyalım. Birazcık oyun oynayalım. Birazcık da yemek yiyelim arkadaşlar. Bir daha yiyelim. Yeni bir tane daha video çekelim arkadaşlar. J, D, A, K, H, S, A, F, D, J, F. Hadi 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 hadi. D, K. Evet arkadaşlar, çektik videomuzu. Videomuzu da editledik arkadaşlar. Umarım bu videomuzu çok beğenirler. Beğenmezlerse para kazanamayız. Birazcık uyuyalım. Açlığımızı doyuralım. Biraz da oyun oynayalım arkadaşlar. Oo, bu şu anda süperiz. Bir daha video çekelim. Yanlışlıkla güzel yorum sildik. Şimdi de bunu çekelim. Ş, H, S, F, B. Evet arkadaşlar, yeni videomuzu da çektik. Hemen editleyelim. Hemencik editledik. Şimdi devam edelim. Dışarıya çıkalım. O sırada da shop'a gidelim arkadaşlar. Shop, hemen geliyorum. Şimdi acaba ne alsak? PC parçaları varmış. Bizim kaç elmasımız var? Bir tane alalım. Umarım değerli bir şey çıkar. Ekran kartı çıktı arkadaşlar. Çok fazla iyi bir şey çıkmamış. Bir daha 100 gem alalım.
Umarım iyi bir şey çıkar. Umarım iyi bir şey çıkar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir tane ekran kartı çıktı. Onu eve gidince hemen takalım. Backpack 100. Şunu hemen takalım arkadaşlar. Yeni bir tane de bunu takalım. Evet, süper oldu arkadaşlar. L, S, H, K, A, S, A, L, S, G, A, L, S, K, K, L, D, S, K, G, D, A. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu editleyeceğiz. Evet, editledik. Şimdi tekrardan Customize PC kısmına gelmemizi istiyor. CPU'm yok veya başka bir şeyim yok. Şimdi bilgisayarımızı açalım. Yeni kazandığımız paralarla bir şeyler almaya gidelim. Klavyemiz çok eski. İlk önce bir klavye alalım arkadaşlar. Şimdi buradaki klavyelere bakalım. Bu çok eski püskü. Bu biraz iyi. Bu biraz daha iyi aslında ama biz şu anlık bunu alsak yeterli. Son kalan paralarımızla ne alsak? Şunu alıyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Mouse'muş. Hemen evimize gidelim. Evet. Birazcık uyumamız lazım. Şimdi de birazcık oyun oynayalım. Birazcık da yemek yiyelim. Yemek yiyemiyoruz. Şuraya bir girip şuna basmamız lazım. Close. Şuradan da bir tane yemek yiyelim. Yeni bir tane video çekelim arkadaşlar. Videomuzu editledikten sonrasında gerçekten videoda sona erecek. Evet. A, S.
Evet. Bu videomuzu da editleyelim. Sonrasında gerçek videoya sona erecek arkadaşlar. Çünkü saat çok geç ve benim kısa bir sürede video çekmem lazımdı. Ne kadar paramız olacağını şimdi bakmamız lazım arkadaşlar. Bakalım. O sırada dışarıya çıkalım. Umarım video içerisinde çok eğlenmişsinizdir. Onun dışında umarım keyifli dakikalar geçirmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bayağı bir para gelmiş bundan. Hala da geliyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. See you later. Bye.